Türkiye'nin devlet yönetiminin çetevari yönetim tarzını aşarak uygar yasal düzenleme ve demokratik normlara uygun temel insani hakların devlet güvencesiyle korunacak hukuki düzenleme yapılarak gerçek uygar devlet yapılanmasının kalıcılığı egemenleşirse eğer, Türkiye devlet olarak kalıcılaşabilir. İktidarın, devleti yönetenlerin ve ana muhalefetin mücadeleleri kendi çıkarlarını korumakla sınırlıdır. Güvenlik, istihbarat, adli, eğitim, sağlık, ekonomik ve denetleme kurumlarının hepsinin yönetim kadrolarının egemenlerden birine bağımlı olduklarını da kabul etmek zorundayız. Böylece bağımlı oldukları gücün çıkarını korumakla yükümlü davranarak çalışırlar. Böyle davranmanın zorundadırlar. Yasama organının üyelerinin her biri bağlı olduğu güce hizmet eder. Basın yayın kurumlarının yöneticileri de aynı statüye bağımlıdırlar. Hepsi kendi çıkarlarına hizmet ediyorlar. Devletin kirli, çirkin, çetevari yönetim yapısı onların işine yarıyor. Ancak konu Kürtlerin hak ve hukuku ile ilgili olursa hepsi aynı noktada birleşiyorlar ve Kürtlüğü hedef alıyorlar. Kürtlerin hak ve hukukundan söz etmek bile hepsini kudurmuş itlere dönüştürüyor. Son dönemlerde Türklük adına çalışmalar yapıyor olan basın yayın çevrelerinin hepsi benim Türkiye devlet yapılanmasının gerçek yüzüyle ilgili açıklamalarımı saptırarak açıklamalarımı etkisizleştirmeye yönelik çabalarının nedeni de budur. Türkiye'nin Cumhurbaşkanıyla, yasama organıyla, tüm kurumlarıyla ve basın yayın organlarıyla işleyişleri faşist zihniyetin ürünüdür. Bana yönelik saldırıları da benim Kürtlüğüme yöneliktir, şahsıma değil. Bugün dahi benim Türkiye'de aleyhimde hiçbir suç davası yoktur.
Bugün dahil, tekrarlıyorum, Türkiye'de hiçbir aranmam yoktur. Hiçbir zaman Türkiye'de suç işlemiş olmamdan ötürü bir aranmam da olmadı. Hiçbir sabıkam da yoktur, bugün de dahil. Bu gerçeklere rağmen Türkiye Devleti'nin gerçek yüzü olan basın, yayın ve adalet sisteminin güvenlik birimlerinin yıllardır beni karalamaya çalışmalarının tek nedeni Kürt kimliğimi en önde tutuyor olmamı hazm edemediklerindendir. Kürtlüğe hizmet ediyor olduğunu iddia eden bazı siyasi ve basın çevreleri de aynı yolu izlemelerini görmek de mide bulandırıcı olduğu kadar çok da düşündürücüdür. Ancak benim açımdan hiçbir minneti yok. Bana yönelik saldırıların kimliği, konumları, gücü ne olursa olsun vız gelir tırıs giderler. Bunu çok iyi bilsinler. Kürdüm ve Kürtçüyüm. Bunu da çok iyi anlasınlar ve kirli zihniyetli kafalarına da çok iyicene yerleştirsinler. Bundan hoşlanmayanların yüzüne de Lice'nin o güzel, yakışıklı, yiğit çocukları tükürmüş olsun. Lice'nin çocukları benim yerime, benim adıma onların yüzüne tükürsünler. Onlara söyleyebileceğim en güzel yanıt budur. Bazı çevreler Türkiye'de İtalya benzeri bir temiz eller operasyonu gerektiğini söylerler. Bunu söyleyenler Türkiye gerçeğini ya bilmiyorlar ya da kabul etmek işlerine yaramıyor. Ya da biliyorlar, kabul etmek de işlerine yarayabilir ama korkudan söyleyemiyorlar. Türkiye için böylesi çalışma olamaz. Çünkü Türkiye devlet yapısının işleyişi suç örgütü tarzıdır. Kirli ellerin yönettiği ülkeyi hangi temiz elle temizleyeceksiniz? Devlet yönetiminin temelinden değişebilmesi için de bana göre çok geçtir. Ancak kendilerini Türk olarak kabul edenler veya Türk olmayıp da Türklükten beslenenler istiyorlarsa Türkiye'nin kirli devlet yapısını kökünden değiştirerek gerçek bir devlet yapılanmasına dönüştürmeye çalışabilirler. O onların işi ve onların sorumluluğudur. Benim işim değil, Kürtlerin de değil. Çünkü biz artık bu devletin bizim devletimiz olmak istemediğini acı deneyimlerle gördük, kabul ettik. Biz Kürtler kendi bağımsız devletimizi resmileştirmeye odaklanmak zorundayız.
Benim işim Kurdistan Birleşik Devletleri'nin resmileşmesini sağlamaktır. Yaşamımda yapacağım son iş budur. Şimdiye kadar yaptığım her işte sonuna kadar gittim ve hapishane şartlarına rağmen Kurdistan Birleşik Devletleri'nin resmileşmesi için yapmış olduğum çalışmaları bilenler bu işi başaracağıma da inansınlar, bilsinler. Ancak kalan yaşamımı bu hizmete odakladım ve bunu başarmadan ölmeye de niyetim yok. Silav û rêz ji gelê me yê bi rûmet re.